BASYAPIT Mimarlık Konya ilimizde yılların deneyimiyle faaliyet gösteriyor. İnşaat, mimarlık ve imalat alanlarında hizmet veren firma alanında uzman kadrosuyla çalışmalarına devam ediyor. Biz de firma genel müdürü Selami Baş'a mikrofonlarımızı uzatarak sektördeki faaliyet alanları hakkında detaylı bilgiler alıyoruz.
Aile şirketi olarak kurulmuş, yaklaşık 65'ten beri çalışan bir altyapının ürünü babadan ve dededen gelen. İnşaatçılık üzerine kurulu olup daha sonra vizyonu ve misyonu geliştirip işte mimarlık sektör içerisindeki farklı dallara girmiş bir firma. İnşaat, mimarlık ve imalat. Üç ana dalda tasarım, proje, inşaat, imalat, taahhüt, üretim, üretim ayağımız. Yani üç sac ayağını oluşturduk. Bu olmazsa olmazdı.
Doğal yalıtım malzemesi üretimlerine değinen Selami Baş, çalışmalarını şu sözlerle ifade ediyor.
Bu ürün doğal yalıtım malzemesi. Yani içinde hiçbir kimyasal bulunmayan, su ve topraktan oluşan, içinde bulunan su, yani toprak esaslı. Bizim bildiğimiz kerpiç, köylerdeki anam babam kerpiçin gelişmiş hali. Daha hafifini bulduk malzemenin, daha işte yalıtım değerleri, lambdası yüksek malzemeler bulduk. Onları formülize ettik. Yaklaşık 25-30 tür farklı malzemenin bileşiminden oluşan, TS standartları 998 1'i, işte diğer bütün standartları sağlayan, ISO tabi belgeleriyle birlikte duran bir ürün. Yaklaşık 15 yıllık altyapısı olan, yani Türkiye'de 15 sene önce ısı yalıtım sıvası nedir bilinmezken Termed'in, Metinsel'in çalışmalarının sürdüğü, yaklaşık 10 yıldır, 10 yıl süreli üretim yapan bir firma. Bizim şu an onunla birlikte bünyemizde bizim çalışmalarımızın paralelinde çalışmalar sergiledikten sonra işte birleştirdik, bünyemizi aldık. 2000 torba kapasiteli. Tabii ki biz kapasitemizi artırmak isteriz fakat zaman ve süreç içerisinde düşüncelerimiz var. Gelişmeye fabrikamız çok büyük değil. 500 metrekare fabrika.
Selami Baş son olarak ileriye dönük hedeflerini şöyle dile getiriyor.
Birincisi malzemenin kalitesi ön plana çıkar. Kaliteyle ilgili bir sorunumuz yok. İkincisi kalitenin fiyatlandırması. Üçüncüsü de tedarik ve hizmet. Bunları sağlayabildikten sonra bizim pazar endişemiz yok. Yani biz yurt dışı, hatta Orta Doğu, Avrupa'ya dahi ihracat yapmayı düşünüyoruz hedeflerimiz içerisinde. KOSGEB'in yatırım işte destekleriyle birlikte öyle bir altyapı kurmaya çalışıyoruz. Kurumsal yapıyı oluşturduk kısmen. Tabii bunu destekleyecek kredileri hayata kredi desteğini aldıktan sonra daha da geliştireceğiz.